Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görmüş çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayık ama ve lakin kendi özel totemlerimi yaptım. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, öncelikle bir tane like atarsanız çok sevinirim. Onu da belirteyim yani şimdi. <laughs> Direkt aklıma geldi. Neyse şöyle ki arkadaşlar, bildiğiniz gibi normalde Minecraft'ta sadece bir totem var. O da avırda görüyorsunuzdur zaten, böyle tipsi çok bir şeye benzemiyor. Fakat bu yaptığım mod sayesinde, yani yaptığımız bir arkadaş yardım ediyor. Ben söyleyeyim o yapıyı. Hani ben yaptım yazayım, yanlış anlaşılmasın yani. Mod sayesinde arkadaşlar böyle sekiz tane farklı farklı totemler var. Onların da hepsinin ayrı özel güçleri var. O şekilde umarım beğenirsiniz. Sizin de aklınıza böyle kaliteli şeyler gelirse lütfen yorum olarak belirtin. Tamamdır, videomuza geçelim. Şimdi bu ne şimdi? Gel bana bunu açıkla. Bu ne ya? Resul artık harbi bunu bırakmamız lazım. <laughs> Şimdi tamamdır, oyunumuza geldik. Şöyle gel arkadaşlar, burada sandıklarımız var. Sandıklara koydum ben totemleri. Anam ne bileyim yerim seni. He bu arada ne diyeceğim arkadaşlar, geçen gün beni oyuna götürdüler. Yani alırım bir hayırlı olsun. Yorumun altına yazarsanız sevinirim. Hayırlı olsunları bekleyeyim cümleten yani. <laughs> Beni oyuna getirmişler. Kuzenler muzenler beni arıyor. Oğlum sen oyuna gelmişsin diye. Fantastik bir durumdu yani. Neyse tamamdır. Şimdi dur. O zaman sıra sıra başlayalım. İlk şeyimiz bu. Ne bu? Anam! Google totemi. Oğlum tipime bak. Adeta yeşil bir yakışıklı dıfıl bir adama benziyor şu an. <laughs> Neyse şimdi bu Google totemi arkadaşlar. Google toteminde ne var hemen bir bakalım şöyle bir. Zınk. Anam! Zıplama desteği beş ve yavaş düşüş iki. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar normalde ölümsüzlük totemi tam ölürken böyle gelip sizin hayatınızı kurtarıyor. Fakat ben bunda hani özellikle şöyle bir şey yaptım. Sağ tık atınca çalışıyor arkadaşlar. Şöyle ki e, modu yapan arkadaşı da konuştum. Taha'ya da buradan selamlar. Elen golan sağlık Taha'cığım. Şöyle ki arkadaşlar hani ölmek için çok çabalı, hani bildiğiniz gibi önceden bir tarz bunun gibi bir video çektiydim. Çok böyle ölmek için çabalayık falan, çok vakit kaybetmeyelim diye direkt böyle sağ tıka basayım. Zınk özelliği veriyor, anladın mı? Normalde şöyle düşün. Bunu yani öteki türlü yapsaydık da şöyle olacaktı. Tam ölürken böyle işte altın kalpler gelecekti. Bir anda zıplayacaktım. Aynen o tarz olacaktı. Şöyle işte sağ tıka bastıkça anam lanet olsun ben. Adeta tam baya yakışır bir özel güç. This is perfect değil mi lan Rıfkı? Bir tane vurasım var da şimdi korkayım da bileyim. <laughs> Rıfkı abi ne bayağıdır görüşemeyik.
Ne yapayım kurbağa, bildiğin gibi.
Oğlum Rıfkı senin biraz sesi mi kalınlaşmış? Bana bir terslik var senin seste ya. Alo alo bir ses ver bakayım. Ses deneme Rıfkı.
Alo alo, ses deneme.
Bu ne oğlum Rıfkı? Git bir ne bileyim bir doktora moktora görün ben, sen hasta olmuşsun herhalde.
Sorma ya, biraz sesim kötü bu aralar.
<coughs> Neyse geçmiş olsun Rıfkıcığım. Tamam Rıfkı'yla da işimiz bitti. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Google totemi. Tamam bu da böyle arkadaşlar. Google totemiye baktık. Şimdi ben bunları nereden aldıydım? Evet. Uçarken yesem ne oluyor? He yeni vallahi mis gibi. <laughs> Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar hızlı gene. Uça uça gideyim ben. Buradan buraya zıplayabileyim mi lan şuradan? Dur bir deneyeyim. Wow! Zıplayayım lan bir dakika. Anam! Vallahi zıpladım. Oğlum bu böyle uçayım gibi oluyor böyle. He vallahi uçayım. Neyse tamam, konumuz bu değil. Konumuz bu değil. Şimdi diğer totemlerimizde sıra. İkinci totem. Anam! Among Us totemi. Ama dikkat ettiyseniz normalde Among hani bir de ne olması gerekiyor? Bunda yok. Neden? Çünkü bir güven sanayi. Anladın mı? O yüzden. <laughs> Bu Among Us totemi arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten Among Us'ta. Şimdi bunun özelliği ne? Şimdi gel bakayım Rıfkı. Gel benimle birlikte bu şerefe dahil olmak ister misin? Zenk.
Arkadaşlar beklemedik problemler yaşandı. Among Us oğlum Allah Allah bir sıkıntı var. Zınk zınk. Anam! Lan oğlum bir dakika, ben bunu gitgide Rıfkı'yı öldürebilirim. Wow! Öldürdüm lan. Vallahi Rıfkı'yı şemerle. Dur şu demirleri de çökelim ayaküstü. Arkadaşlar Among Us toteminin özelliği de buymuş. Yani her saate attığımızda kendimizi şamarlıyık. Yani direkt Among Us hani murder ya, oradan yakalayın yani bu katil totem falan oradan anlarsınız. Tamam bu da bu şekildeymiş. Saate atmayalım, bu biraz tehlikeli. Üçüncü totem. Anam! Creeper totemi. Come on man. Dur bakayım dur. Şunu bir gömçür. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Creeper totemi hazır mısın? Zing! Allah Allah. Ne oluyor lan? Anam! Oğlum. Arkadaşlar I am sorry. Vallahi pardon biliyorsunuz. Bana yaklaşmayın kurban olayım, ben anlaşabiliriz. Siz aşağıda takılın tamam mı canım? Öpeyim seni mucuk saydı. Tamam ben kaçarım. <laughs> Arkadaşlar bunun özelliği de buymuş. Yani Enchantment Apple'ı koymuş. Hiç sebebini de sormadım acaba niye koymuş. Onu anlamadım neyse. Neyse yani yorum yapmayayım. Tamam bu da böyleymiş arkadaşlar. Bunu bırakalım şimdi. Anam! Ejderha totemi. Come on man. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz totemi de yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Ve bu videoda size sürpriz totemlerim var. Şimdi ejderha totemi bir sağ tık yapıştır bakayım. Ne oluyor? Anam! Ay! Şimdi çözdüm arkadaşlar, bunu sağ tık attığınız yere ejderha nefesi bırakıyor. Wow! Bu bayağı iyiymiş. Oğlum bayağı şu an kendimi zehirli bir kurbağa gibi hissediyorum. <laughs> Yani ne kadar iyi bilmeyeyim ama bayağı iyiymiş yani. Tamam tamam bu da böyle. Gel hatta gel. Sana bir şamar atayım. Biri şamarlamak arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim görevlerimizden bir tanesi. Ben çıkayım şuradan. Ama kaçmaman gerekiyor canım benim. Wow! Tamam şamarı koyduk. Amacımıza ulaştık. Tamam mission complete. <laughs> Şimdi diğer totemimize gidelim. Şimdi beşinci totem. Anam! Bebek totemi. Çok tatlısın sen. Bunları ben söyledim bu arada. İsimler çok tatlı değil mi? Tipleri de çok tatlı ya. Tipe bakar mısın?
Merhaba, ben bebeğim.
Anam! Konuşabilir falan. Yok yok şakaydı o kadar değil. <laughs> Bebek nasıl konuşsun oğlum? Şimdi bebek totemin bırakayım o zaman şuraya doğru. Zınk. Ne oldu lan? Lan oğlum bu ne? Çok tatlısın sen. Gözlere bak. Oğlum bu niye gözü ağzı yok ya? <laughs> Vallahi bana benziyor bu arada. Aynen. Hani bir dakika dur. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben şey gaz takınca aynı buna benzeyeyim. Önümü göremeyeyim yani. Bunun bir özelliği var mı acaba canım benim? Lan sürebileyim. Oğlum örümceğe süreyim ya. <laughs> Bu bayağı iyiymiş arkadaşlar. <laughs> Bu arada aklıma hiç şarkı gelmiyor ama valla bir koymaya gitti. Sağ sola gidebilecek mi başka? Zıplayamayık ama olsun dümdüz gidiyor arkadaşlar. Aşağı düşersem bir daha toparlayamam. Biraz kontrol etmek zor ama bayağı güzel arkadaşlar. Buna harbiden bayıldım. on numara olmuş. Bu bayağı iyi arkadaşlar. Ben şu an en çok bunu beğendim bu arada. Tamam. Tamam bu da bu şekilde. Burada inelim artık. Kolay gelsin. Bir sıkıntı olursa bana ararsın canım. Hadi bay bay. Şimdi sıradaki totemimiz. Zing. At kafası totemi. Bu çok iyi ya. Bunu arkadaşlar bunda ne olduğunu yemin edeyim çok merak edeyim. Yani at kafası olduğuna göre atla alakalı bir şey olabilir mantık olarak. Bu arada arkadaşlar özellikleri tam olarak bilmeyeyim. Haberiniz olsun. Sizle birlikte öğreneyim yani. Ben sadece totemlerin ismini söyleyeyim. Ta yapayım yani. Tamamdır. Şimdi at hazır mısın at kafası?
Hazırım gruba.
At kafası o zaman üç, iki, bir, z- Anam! Oğlum bir hızlandım. Hız beş, direnç beş, yenilenme beş, acele beş, ateş direnci beş ve anında sağlık herhalde o. Bakayım. Wow! Peki bir şey diyeceğim. Anında sağlık. Arkadaşlar şöyle bunu test etmemiz için yüksek bir yerden atlamamız lazım. Ya ben bu kadarın yeterli olacağını düşüneyim. İnşallah olur. Şimdi mesela düştüğüm anda sağ tık açacağım. Bakalım ne olacak. Wow! Full can oldum. Anam! Atın kafası iyi misin? İyi misin? Bu arada her sırada tık attığımda bir tane at kafası spamlandı. Demilen at kafası. Burnunu çek de bir yolumuzu görelim kardeş. Çok tatlısın sen ya vallahi. <laughs> Neyse bu da at kafası totemiymiş arkadaşlar. Bayağı beğendim ve bayağı iyiymiş yani. Bu arada bizim yer nerede? He şuradayım. Ve arkadaşlar çim totemimiz var. Anam! Çim totemi ne yapayım lan? Bunu dedi ki ta abi dedi bunu kullanırken dikkatli ol. Hani etrafında canlar olsun dedi. O yüzden ben şöyle bir yaklaşayım. Sağ tıka bastım. Şu an bıraktım, hiçbir şey yapmayayım. Bir şey olayım mı? Bir şey olmayayım mı? Ne oluyor lan? Şöyle sağ tık. Anam! Hayır! Arkadaşlar bu bug'a girmiş ya. Tamam çim totem çalışmıyormuş. Lanet olsun ben. Anla ki olsun be Tacım. Canın sağ olsun. Şimdi o zaman sıra son totemimizde. Bunu da koyalım ve son totemimiz meşale totemi. Anam! Bir dakika. Dur, meşale totemi ne işe yarıyor? Şimdi bir dakika dur, meşale totemi. Etrafı aydınlatabilir diye düşüneyim. Ne olabilir ki? Sağ tık. Bir dakika lan bir etraf. Bir dakika. Bu zamanı mı kontrol ediyor yoksa? Anam! Bir dakika dur, olabilir arkadaşlar. One minute. Şimdi arkadaşlar yanlış anlamadıysam bu şöyle bir şey yapıyor. Zing. Wow! Gördünüz mü? Belli bir süreye götürüyor arkadaşlar. Mesela örneğin gece. Geceyi gündüz yapıyor, anladınız mı? Bak şimdi. Hatta arkadaşlar sırf geceyi değil. Yani her türlü ne günde olursa az olun ne saatte olursa az olun. Buna sağ tık attı mı öğlen oluyor arkadaşlar. <laughs> Bu baya güzel aslında. İşe yarar bir şey. Yani mesela madendeyken baya güzel olabilir. Bu da bu şekilde bir modumuzdu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani böyle gitgide kendime özel şeyleri yapmaya çalışayım. Bilginiz olsun. Yani belki çok iyi beğenmemiş olabilirsiniz. Beğenmiş de olabilirsiniz. Tabii ki size bağlı ama. Yani çabalayık. Ona emin olabilirsiniz. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Dikkat edin. Bay. Bu arada lan oğlum şey yedi buçukta yayına gireyim. Bir gelirseniz hani. Bunu attıktan iki buçuk saat sonra yayında olurum muhtemelen. Gelin yani. Teşekkürler. Bay bay. Allah'a emanet. <laughs>